Baba!
Münevver. Aslan oğlum benim. Başın hep böyle dik dursun. Çünkü sen katilin oğlu değilsin. Babanın suçsuz olduğunu bilerek yaşayacaksın. Şimdi bana söz ver bakayım. Soyadına yakışır şekilde davranacaksın. Demir gibi güçlü olacaksın. Tamam mı? Söz mü?
Hı hı.
Aslan oğlum benim. Al. Bu artık senin. Alsana oğlum. Bu saate her baktığında şunu hatırla. Mühim olan uzun yaşamak değil, haysiyetli yaşamak.
Mehmet! Mehmet! Ne yapıyorsun burada? Hadi gel gidelim. Gel. Gel oğlum. Gel. Gel durma burada gel. Gel gidelim biz. Hadi gel. Mehmet! Mehmet! Mehmet!
Sanığa son sözleri soruldu. Hüküm.
Başını hep böyle
Sanık Kasım Demir'in idam edilmek suretiyle infazına...
Çünkü sen babanın suçsuz olduğunu bilerek yaşayacaksın.
Ah! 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 Bu çocuk değil.
Emin misiniz hakim bey? Yaptığını itiraf etti.
Korkudan söylemiştir.
Başka şüpheli yok.
Bu çocuk değil dedim kumandan. Bırakın gitsin.
Allah sizden razı olsun hakim bey. Büyüklük ettiniz.
Yo yo. Babasını kaybetti. Bu yüzden de beni suçluyor.
Çocuk ne de olsa hakim bey.
Acısını anlıyorum. Lakin ben de vazifemi yaptım. Çocuğu alın buradan gidin. Zira gözü kara. Burada kalırsanız başınız belaya girer. Bir an önce bu şehri terk edin. Sizin için en doğrusu bu.
Tren kalkıyor! Tren kalkıyor! Herkes trene! Dışarıda yolcu kalmasın! Herkes trene!
Bugün Ankara'da Cumhuriyet.